Ve biz tekrar söylüyoruz. Konu artık Can Atalay'ın olayı olmaktan çıkmıştır. Konu hukuk devleti sorunudur. Derhal hukuk devletinin gereğini yerine getiriniz. Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulayınız. Uygulayın çünkü bugün de biz Hakimler Savcılar Kurulu'na tekrar ikinci kere hak ihlalini uygulamayan İstanbul on üç Ağır Ceza Mahkemesi üyeleri hakkında bugün suç duyurusunda bulunduk. Yargıtay'ın uymayıp Anayasa Mahkemesi Kara, Anayasa Mahkemesi üyelerinin şikayetinde de tüm meslektaşlarımıza suç duyurusunu açmıştık ve üç bin beş yüz doksan üç meslektaşımız Anayasa Mahkemesi'ne kararına uymayan Yargıtay üyelerinin de suç duyurusuna katılmıştı bizle birlikte. Hep birlikte bu duyuruları yapmıştık ve hukukçular olarak diyoruz ki biz savunma kurumu olarak yargının savunmada en önemli unsuru haline geldik. Çünkü biz bağımsızız. Yargı bağımsızlığının savunulması için sonuna kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Yargının tarafsız ve bağımsızlık sorununun bir an önce bu ülkede yok edilmesi ve hukuk devletinin tekrar e, ayakta ayağa kaldırılması gerekmektedir. Hukuk devleti için siz bu karara uymak durumundasınız. Artık bu karmaşaya son verin. Can Atalay'ı serbest bırakın.